Teröre karşı omuz omuza. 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 Teröre karşı omuz omuza.
Mobese görüntülerini anlık sizinle de paylaşıyorum. Kızın fotoğrafını yüz tanımaya yükledik. Yerini bulmaya çalışıyoruz.
Sessizce hiç kimseye fark ettirmeden buradan kazasız belasız çıkacağız inşallah. Ne olacaksa bize olsun.
Omuz omuza, teröre karşı omuz omuza.
Hah, bulduk. İlemcilerin içinde, bankta oturuyor.
Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza.
Ya sayaçlı şu anda geri sayıyor ya da telefonla uzaktan tetiklenecek.
Aracın üstünde çok geniş bir alanı durduracak bir jammer var. Aktif hale getirdim.
Harikasın Elif.
Bak bu adam tetikleyici.
Evet.
Adamı bulduk. Görüntüsünü iletiyorum.
Hah, görüntü geldi. Adamın elinde bir cihaz var.
Doğrudur. Tetikleyici olabilir.
Türkoğlu sen bombacının dikkatini dağıtacaksın. Ezgi sen de adamı etkisiz hale getireceksin. Yusuf sen arabada kal. Ben de kızın yanında olacağım. Ondan sonra inşallah kızı alıp kalabalıktan uzaklaşacağız ve buraya geleceğiz.
Tamamdır.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza. Teröre karşı omuz omuza.
Türkoğlu, Haptor'un adamları vardır. Seni tanıyabilirler. Dikkat et, tamam mı?
Gördüğü son kişi ben olurum.
Cem, başka kimse tespit edebildin mi?
Hayır abi. Elif de yüz tanımadan bakıyor.
Anladım. Zaman daralıyor. Bir an önce harekete geçmemiz lazım. Çabuk.
Karşı omuz omuza. Teröre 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 karşı omuz omuza.
Şundan versene bana. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak!
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak!
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak!
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak!
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak!
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak!
O benimdir, o benim, milletimindir ancak!
O benim, o benim milletimindir ancak!
Benimdir. O benim milletimindir ancak.
Teröre karşı omuz omuza! Teröre karşı omuz omuza!
Ahmet, senin burada ne işin var?
Haptor bir şey iletmemi istedi. Gelsene. Gel abi, gel gel. Cem, Haptor'un bir adamı daha varmış. Hallettim. Onu aldırın buradan.
Türkoğlu, Ezgi. Hadi gelin kızı alıp gidelim buradan. Sakin ol. Seni kurtarmaya geldim.
Üstünde bomba var.
Biliyorum, onun için buradayım. Korkma olur mu?
Ben senin babanın arkadaşıyım. Hatırladın mı beni? Götüreceğiz seni buradan.
Hadi gel.
Aç şunu. Bir sorun var. Geri dön. Geri dön çabuk.
Artık korkacak bir şey kalmadı. Rahat ol, tamam mı? Rahat ol. Ağlama. Ağlama canım. Rahat ol.
Üstündeki bomba düzeneğini anlamam için montunu çıkarmam lazım.
Çıkarmaya kalkışma. Patlar dediler.
Tamam, tamam. Peki çıkarmayacağız. Tamam, merak etme, çıkarmayacağız.
Beceriksizler.
Burada da bir tane var.
Tamam, çıkarmayacağım.
Tamam.
Sadece yavaşça açacağım. Sakin ol, daha önce yaptım.
Tamam.
Ezgi çabuk.
Yavaş.
Sakin ol.
Neydi o ses?
Bomba aktif oldu.
Patlayacak mı?
Yok yok hiçbir şey olmayacak. Buradayız biz, merak etme. Rahat ol.
Siyah kesilirse diye tuzak kurmuşlar.
Ezgi açman lazım. Aç yavaşça. Sakin ol.
Sakin.
Panik yapma, yanındayız sonuna kadar, tamam mı?
Ya, yavaş, yavaş.
Cem, fotoğrafını atıyorum sana. iki dakika otuz sekiz saniye diyor.
Elif, doğru şemayı bulmamız lazım. Acil.
Tamam.
Acil.
Yalvarırım yardım edin bana. Lütfen tek bırakmayın.
Korkma, korkma yavrum. Hiçbir şey olmayacak. Bak biz buradayız. Seni aldık buraya getirdik. Korkma. Yusuf, uygun bir yer bulalım, orada duralım.
Tamam abi.
Tamam canım, tamam. Tamam, tamam. Bir şey olmayacak. Ali, Ezgi, Yusuf. İnin arabadan aşağı.
Olmaz öyle şey.
Abi ne diyorsun?
Diyorum ki arabadan aşağı inin. Tartışacak zaman değil.
Abi dur dedin durdum. Karadenizliyim. Boşuna inatlaşmayalım. Ahirette son bulur.
Lütfen beni tek bırakmayın. Ne olur.
Tamam canım, merak etme. Sana hiçbir şey olmayacak. Merak etme. Buradayım ben. Hadi aşağı inin arabadan. Etrafta kim varsa bir bir uzaklaştırın. Hadi. Hadi oğlum, hadi inin.
Ya abi olmaz öyle şey diyorum. Ne diyorsun?
Arabadan aşağı inin dedim size.
Abi.
Türkoğlu in. Bu bir emirdir. İnin. İnin aşağı. Hadi sen de.
İçeri geç, içeri geç. Camlardan uzak dur. İçeri geçin, çabuk, çabuk, çabuk. Camlardan uzak durun.
Korkma. Tamam mı? Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben buradayım. Korkma. Sana hiçbir şey olmayacak.
Ben annemi kaybettikten sonra babamı biraz üzmüş olabilirim. Lütfen ondan çok özür dilediğimi söyleyin, olur mu? Lütfen onu çok sevdiğimi söyleyin. Şimdi siz deyin.
Ben seni bırakmam. Hiçbir şey olmayacak sana.
Ama bunları ona söyleyebilecek başka kimse yok.
Bunları ona sen söyleyeceksin. Babanın yüzüne sen söyleyeceksin bunları. Hadi çıkar şunu. Hadi bakalım çıkar şunu. Sana hiçbir şey olmayacak. Bu bomba senin üstünde patlamayacak. Buna izin vermeyeceğim.
Ali! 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 Ali iyi misin?
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Hah.
Bozok gördü mü yaptığımı?
Gördü Ali.
Hadi kalk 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 gel. Gel bakalım gel. Hadi kalk bakalım. Bir daha emrime uymazsan kırarım kafanı senin.